Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Aurora marka elektrikli bisikletin bir kullanıcısı olarak artı ve eksilerini anlatacağım. Bundan bir ay önce oldu alanı. Almamın en büyük sebebi katlanabilir olması. Yani bu yönünden almamın en büyük tercih ettiğim özelliği katlanabilir olması. Şuradan bir de orta bisikletin göbek bölümünden katlanabiliyor. Bunu şehirler arası seyahat ettiğimizde otobüslerde rahatlıkla gidip e, şey, gezdiğimiz yerde de kullanabiliyoruz. Ama tek bir sıkıntısı ne diye sorarsanız çok geç şarj olması. altı ya da sekiz saatte şarj olabiliyor. Yokuşlarda çıkınca zorlanıyor. Bir de bunun kiloya da bağlı olduğunu varsayarsak, yani kilolu bir insanla zayıf bir insan arasında yokuşları tırmanırken baya bir fark oluyor. Gördüğünüz gibi şurada bir e, ekranı var. Ekranı açmadan önce anahtarını alıp e, açıyoruz arkadaşlar. Şuradan anahtarı sağa çevirdiğimizde ekranı burada açma tuşu var. Açıyoruz ve ekran açılıyor. Şimdi bu bisikleti iki tür kullanabiliyoruz. Bir, pedalla kullanabiliyoruz isterseniz. Bir de şurada gaz kolu var. Oradan kullanabiliyoruz. Ama öncelikli bu bisikletin e, almadan önce bir arkadaştan tavsiye aldık. Gayet iyi dedi. üç gün şarjı gidiyor dedi. Biz de onun tavsiyesi üzerine aldık. Şimdi ekranın kullanma özelliğine gelirsek şurada bir, iki, üç, dört, beş kademesine kadar e, pedalla kullanabiliriz. Ama isteğe bağlı. Ben pedalla kullanmam dersen, gazla kullanmak istiyorsanız şurası sıfır olması gerekir. Özelliğine gelirsek şurada bir gece sürmemiz için aydınlatması var. Şöyle bir sol tarafta kornası var. Ee, yokuşlarda baya bir sıkıntı çekiyoruz. Yokuşları çıktığımız zaman şarj yeri hemen noktaları azalabiliyor. Çünkü e, bataryası baya bir zorlanıyor yokuşları çıktığımız zaman. Bu bisikleti en önemli kullanma yerleri düz alanlar, düz şehirler. Yokuşları seven e, şeylerde kullanmasını pek tavsiye etmiyorum. E, Ee, bir de büyük, ağır bir bisiklet. Ee, şarjı bittiği zaman, yolda kaldığınız zaman pedalde istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. altı sekiz saatte şarj oluyor. Yani bunu e, aldığımız fiyat da on bin dokuz yüz lira. Şu an internet fiyatı on üç bin lira. Yani diyelim ki e, Ankara'da yaşıyorsunuz. Ankara'da bu bisiklet gayet iyi, kullanışlı olur. Ankara'dan diyelim ki e, Van'a seyahat etmeye gideceksiniz. Katlarsınız, otobüsünüze koyarsınız. E, otobüsten Van'a gittiğiniz zaman çıkarıp orada rahatça kullanabilirsiniz. Tabii şuraya arka tarafına bir sebep, sepet yaptırmayı düşünüyorum. Sepet olduğu zaman eşyalarınızı e, eşyalarınızı takabilirsiniz ya da koy-, koyabilirsiniz. Ee, arkadaki dinamo motoru şu şekilde. Biraz küçük, biraz daha büyük olsaydı belki daha iyi olurdu hız bakımından, güç bakımından, rampayı çıkma konusundan iyi olurdu. Ayrıyeten bisiklet olarak kullanmak istediğiniz zaman da şurada bir vites değiştirme aparatı var. Gayet bisiklet olarak da kullanabilirsiniz. Ama bisiklet olarak kullandığınız zaman bayağı bir zorlanıyorsunuz. Çünkü ağır bir bisiklet, tekerleri büyük. Ee, yani kaplumbağa gibi sizi yolda götürüyor. Ben bir kullanıcıyım. Herhangi bir marka tarafından bunu tanıtmıyorum. Kendi yaşadığım deneyimleri anlatıyorum. Alan olursa, talip olursa yolda çevirenler oluyor. Abi diyor, bu bisiklet nasıl, iyi mi? Ben de böyle bir video çekme gereksinimi duydum bir kullanıcı olarak. İnşallah bunlardan e, siz de faydalanırsınız. Bu bilgiler size de e, fayda sağlar. Yani böyle. Bir de arkada frende çok ses geliyor. Cız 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 diye sesler geliyor. Bakımını yaptırmak lazım. Temiz bakmak lazım. Zaten temiz bakmazsan da olur. Bakarsan bağ olur diye bir atasözü.